Adam da kağıdını boyuyor, sana para diye veriyor. Neymiş? Dolar aldım diye karşılıksız parayı sana veriyor. Böylece yıllık açığı 600 milyar dolar olmasına rağmen ABD dimdik ayakta duruyor. Tabii böyle hizmetkar, köle siyasiler olursa olacağı da bu olur.
Kaynakları ve milletleri sömüren kapitalist sistemin sonunun geldiğini gösteriyor. Denilebilir ki milli ekonomi modeli sessiz bir devrimle kapitalizmi tarihe gömüyor.
Onların tezinin kurucusu papazdır. Bu tezin kurucusu da bir Müslüman Türk evladıdır. Onun için imanlar çatışıyor. Galip gelecek haklı olan Müslüman Türk çocuğunun tezi olacak. Dünyaya Türk'ün merkezinde olduğu birlik, bir birlik şart. Var mısınız? Adaleti, merhameti, şefkati, izzeti, iffeti, namusu, hayayı, can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini, din ve vicdan emniyetini bütün dünyaya doya doya yaşatacak bir oluş, bir oluş, bir birlik var mısınız?